Merhaba arkadaşlar. Güncel ders kitaplarına göre hazırladığımız konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bugün 9. sınıf tarih dersinin 2. ünitesini anlatıyorum. Tarım devriminin eski çağ etkileri konusunu anlatmaya başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Bu videoda kullandığımız ders notlarına tarihkursu.com adresinden ulaşabilirsiniz. Eğer hazırsanız dersimiz başlıyor. Medeniyet nedir? İnsan ancak bir toplum içinde varlığını sürdürebilir. Toplum denince akla gelen ilk kavramlardan olan medeniyet ise bir toplumun maddi ve manevi varlıklarının, fikir, sanat çalışmalarıyla ilgili niteliklerinin tümü olarak tanımlanabilir. Medeniyetin oluşumu toplumların birbirini etkilediği uzunca bir süreçtir. Binlerce yıl öncesinde yaşananlar bugünkü medeniyetlerin şekillenmesinde etkili olmuştur. İlk insanlar varlığını sürdürebilmek amacıyla önce aklını ve elini kullandı. Kaba taş aletleri kullanan insanlar bu aletler sayesinde hayvanları avlayabilmek için ilkel araçlar tasarlayabildi. Ayrıca besinleri parçalara ayırıp topladıkları tahıl ve meyvelerin tohumlarını çıkarabildi. İnsanlar, çıkardıkları tohumları ekerek tarım devrimini başlattı. Tarım devriminin etkisiyle yerleşik hayata geçen insanlar alet kullanımıyla başlayan birikimlerini kurdukları medeniyetlerle nesilden nesile aktardı. Bu birikim sayesinde insanlık tarihinde büyük devrimler, icatlar ve yenilikler birbirini takip etti. Tarih öncesi çağlar. Tarihi çağlar yazının icadıyla başlar. Yazının icadından önceki döneme tarih öncesi çağlar diyoruz. Eski taş, orta taş, yeni taş ve maden çağı tarih öncesi çağların dönemleridir. Eski taş yani Paleolitik çağ. İnsanlığın gelişiminin büyük bir bölümünü içine alan bu dönemde insanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçinmiş, genellikle mağaralarda yaşamışlardır. Bu dönemin temel teknolojisi taştan yapılan kaba aletlerdir. Paleolitik dönem insanlarının mağaralara çizdikleri resimler insanların kendilerini ifade etmelerinin yanında önemli bir kültürel aktarımı da ortaya koymaktadır. İstanbul'daki Yarımburgaz, Antalya'daki Karain, Öküzini ve Beldibi mağaraları Anadolu'daki önemli Paleolitik çağ yerleşimleridir. Orta Taş yani Mezolitik çağ. Bir geçiş evresi olan bu dönemde Paleolitik dönemdeki yaşam tarzı ve alışkanlıklar aynen devam etmiştir. Bununla birlikte avcılıkta ustalaşmanın arttığı ve kullanılan araçların biraz daha geliştiği düşünülmektedir. Mikrolit diye adlandırılan çakmak taşı ve obsidiyenden yapılmış geometrik biçimli küçük taş aletler dönemin karakterini yansıtmaktadır. Köpeğin evcilleştirilmesiyle ilk kez bu dönemde bir hayvanın evcilleştirildiği düşünülmektedir. Antalya'daki Öküzini ve Beldibi, Burdur'daki Baradız, Samsun'daki Tekkeköy mağaraları Anadolu'daki önemli Mezolitik çağ yerleşimleridir. Yeni Taş yani Neolitik Çağ. İnsanlar ilk kez Mezopotamya'da tahılı evcilleştirerek tarım devrimini gerçekleştirmiş ve yerleşik hayata geçmişlerdir. Artı ürün, özel mülkiyet, toplumsal iş bölümünün çeşitlenmesi, kent devletlerine giden sürecin başlaması ve daha birçok şeyin temelinde tarım devrimi yer almaktadır.
Bu dönemin önemli özelliklerinden birisi de çanak çömlek yapımıdır. Konya'daki Çatalhöyük, Burdur'daki Hacılar, Malatya'daki Caferhöyük ve Aksaray'daki Aşıklı Höyük Anadolu'daki başlıca Neolitik çağ yerleşimleridir. Maden çağları, bu devir insanlığın kültürel açıdan kat ettiği gelişimi temsil etmektedir. Tarih öncesi dönemlerle başlayan bu dönem yazının icadından sonra da devam etmiştir. Maden çağı, bakır, tunç ve demir olmak üzere 3 döneme ayrılır. Kullanılan ilk maden olan bakırın dayanıksız olması yerini bakır ve kalayın alışımı olan tunca bırakmasına neden olmuştur. Uzun bir süre sosyal ve askeri hayatta yoğun bir şekilde kullanılan tunç ise yerini çok daha dayanıklı bir maden olan demire bırakmıştır. Bu maden günümüzde dahi hayatı şekillendiren en önemli maddelerdendir. Yazının icadı ve tarih çağlarının başlaması. İnsanlar tarım devrimiyle birlikte önce köyler ile büyük ve kalabalık kentler kurmuşlardır. Daha sonra da sosyal sınıfların olduğu ve iş bölümüne dayalı devletler kurmuşlardır. Tarım üretiminin fazlalığı sonucunda oluşan artı ürünün hem vergilendirilmesi hem de saklanması gerektiğinden kayıt altına alınması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Bu durum yazının icat edilmesinin önemli sebeplerinden biri olmuştur. Yazının icadı ile insanlar kültürlerine dair tüm bilgi ve birikimlerini gelecek nesillere aktarabilmiş, kurdukları medeniyetlerin gelişmesini ve devamını sağlamışlardır. Tarım devriminin ortaya çıktığı alanlar. Günümüzden yaklaşık 15.000 yıl önce dünyanın ısınması ve buzulların erimesiyle birlikte dünya üzerindeki bazı coğrafi bölgeler insanların daha rahat yaşayacağı yerler haline gelmiştir. Bu yerlerin başında Mezopotamya, Güneydoğu Asya ve Orta Amerika bulunur. Bu coğrafyalarda gerçekleşen tarım devrimiyle birlikte yerleşik hayata geçilmiştir. Neolitik devrim de denilen tarım devriminin sonucunda köylerden kentlere, kentlerden şehir yaşamına ve devlet oluşumlarına değin bu süreçte insanlık tarihinin ilk medeniyetleri kurulmuştur. Orta Amerika, Meksika körfezinin kuzeyinden güneye dek uzanan Kuzey Amerika'yı ve Güney Amerika'ya birbirine bağlayan bir kara parçasıdır. Bu bölgede irili ufaklı birçok göl ve nehirler bulunmaktadır. Arazisi genellikle düz ve tarıma elverişlidir. Güneydoğu Asya, Çin'in güneyinden başlayarak güneyde Yeni Gine'ye ve batıda Hindistan'ın doğusuna dek uzanan bir bölgeyi kapsar. Lös topraklar adı verilen arazisi sulak ve verimlidir. Sarıırmak, Gökırmak, Ganj Nehri gibi geniş ve uzun ırmakların suladığı bol, geniş ve genellikle düz bu araziler sulu tarıma çok elverişlidir. Muson ikliminin etkisiyle de yılın belli zamanlarında çok yağış alan bir bölgededir. Mezopotamya, iki nehir arası anlamına gelmektedir. Mezopotamya Zagroslar ile Toroslar Dağı'nın etekleriyle Suriye çölünün arasında Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı bereketli toprakları içeren bir coğrafyadır. Yazları genellikle kurak geçmektedir. Bereketli Hilal'de denilen bu bölge Anadolu'da Çatalhöyük'e ve güneyde Filistin topraklarına dek uzanmaktadır. Tarım devriminin özellikleri. İnsanlar tarihte ilk defa Mezopotamya'da M.Ö. 10.000 yılı civarında yabani buğday tahıllarını evcilleştirip kendileri yetiştirmeyi denemişlerdir.
Bunda başarılı olduktan sonra ektikleri bu evcil tahılları sulayabilecekleri, Fırat ve Dicle nehirlerinin geçtiği düz ve verimli arazilerde yaşamaya başladılar. Böylece insanlar tarım devrimiyle hem kendi besinlerini hem de yedikleri hayvanların besinlerini üreterek yaşamlarını sürdürebilmişlerdir. Milattan önce 8000 yıllarında Asya'nın doğusunda Sarı ve Gök nehirlerin arazilerde yaşayan insanlar da benzer bir kaygıyla besin kaynakları olan bitkiyi evcilleştirmişlerdir. Ancak burada yaşayan insanların iklim ve coğrafi şartlar gereği evcilleştirebildikleri tahıl pirinç olmuştur. Tarım devrimi milattan önce 7000 yılı dolaylarında da Orta Amerika'da gerçekleşmiştir. Burada yaşayan insanlar teosint adı verilen yabani bitkiyi evcilleştirmiştir. Böylece günümüzdeki mısır bitkisini yaşadıkları arazilerde ekip kendi besinlerini sağlamışlardır. Tarım devrimiyle önce tahılı evcilleştiren ardından da bu tahılların üreticisi haline gelen insanlar artık besinini ekip biçtiği araziden sağlayacağı için yer değiştirmeden yaşamaya başlamışlardır. Böylece avcı toplayıcı göçebe hayattan yerleşik hayata geçilmiştir. Tarım üretimi zor ve zahmetli olduğu ve kalabalık topluluklar halinde birlikte yaşamayı gerektirdiği için toplu yerleşimler, köyler ve ilk şehirler kurulmuştur. Mezopotamya'da yazları kurak geçtiği için tarım ürünlerin yetiştirilmesinde sulamaya ihtiyaç duyulmuştur. Mezopotamya medeniyetleri, kurdukları şehirlerdeki yönetim organizasyonu sayesinde sulama işini çözmüşlerdir. Sulama işini çözen medeniyetlerin topraktan aldıkları yüksek verim sayesinde artı ürün ortaya çıkmıştır. Tarımsal üretimle birlikte tarım dışı istihdam gerekli olmuş, özellikle artı ürünün depolanması ve korunmasına yönelik iş kolları gelişmiştir. Hayvancılığın da bir tarımsal faaliyet olduğu dikkate alındığında tarım devrimiyle birlikte hayvancılık ortaya çıkmıştır. Tarım devrimi öncesinde avcı olan erkekler tarım devriminden sonra evcilleştirilen hayvanları gütme, toplayıcı olan kadınlar da bitkilerin evcilleştirilmesi işini ele almıştır. Erkekler eline mızrak yerine çoban sopası, kadınlar da çapa alarak iş bölümünü sürdürmüştür. Mezopotamya'da ilk köyler ve kasabalar kurulduğunda tarımla uğraşan insanlar tecrübelerini komşularıyla paylaşmış, ürettikleri farklı ürünleri komşularıyla değiştirmişlerdir. İlk zamanlarda akrabalık ilişkileri aracılığıyla yardımlaşmak ve güçlükleri birlikte yenebilmek için başlayan bu durum daha sonra takas ve iş bölümünün ilk örneklerini oluşturmuştur. Pazarlar, takas ekonomisiyle üreticinin ve tüccarların mallarını civar köylerdeki diğer üreticilerle değiştirdikleri yerler haline gelmiştir. Tarım devriminin yerleşme açısından diğer sonucu aşırı nüfus artışı olmuştur. Besin kaygısının giderek azalması ve daha çok nüfusun daha çok iş gücü anlamına gelmesiyle nüfus artışı hız kazanmıştır. Kalıcı yerleşik yaşamın etkisiyle insanların taşınmaz mallar edinebilmesi özel mülkiyeti doğurmuştur. Tarım devriminin etkisi günümüzde dahi devam etmektedir. Tarım devrimiyle birlikte orta kuşakta yer alan Mezopotamya, Güneydoğu Asya ve Orta Amerika'daki eski çağ medeniyetleri yerleşik hayata geçmiştir.
Eski çağ medeniyetlerinin olduğu bu bölgelerde yoğun nüfuslu şehirler kurulmuştur. Kurulan şehirler, yöneticiler, din adamları, askerler, çiftçiler ve tüccarlar gibi sosyal tabakalardan meydana gelmiştir. Şehirlerdeki bu sosyal sınıflar arasında bütünlüğü sağlayan devlet olgusu ortaya çıkmıştır. Çatalhöyük. İnsanlık tarihinin bilinen ilk kentlerinden birisi Çatalhöyük'tü. Günümüzden yaklaşık 9000 yıl önce bu şehirde bitkileri evcilleştirip tarım yapan insanlar artık toplu ve yerleşik bir yaşam sürmeye başlamıştı. Çatalhöyük kentinde evler bitişik, yan yanaydı ve sokak neredeyse yoktu. Evlerin giriş kapısı evin üstündeki damda yer alıyordu. Önce merdivenle evin damına çıkan insanlar bu şekilde damdaki kapıdan girdikten sonra merdivenle aşağı inerek evlerinin içine girebiliyordu. Çok yakın zamana kadar sadece avcı toplayıcı olan ataları gibi yine avlanmayı sürdürüyorlardı ama temel geçinmeleri artık toprağı ekip biçerek tarımla uğraşmaktı. Buğday, arpa ve yulaf gibi bitkileri ekmekte mahirlerdi. Aynı zamanda evcilleştirdikleri hayvanları da vardı ve bunları evlerinin yakınlarında besliyorlardı. Keçi ve koyun yetiştirip bunlarla besleniyorlardı. Her evde genellikle 5-10 kişi arasında değişen aileler yaşamlarını sürdürüyordu. Yaşadıkları evlerde genellikle bir ana oda bir de yiyecek depolama yeri olarak kullandıkları yan oda bulunuyordu. Kaybettikleri insanları bile bu odaların altına yaptıkları mezarlara koyuyorlardı. Zanaat ve sanat hayatlarının önemli bir parçasıydı. Çanak çömlek gibi yaptıkları aletleri ihtiyaçlarına göre her geçen gün geliştiriyorlar, yeni eşyalar tasarlıyorlardı. Evlerinin duvarlarına resimler bile yapıyorlardı. Çatalhöyük insanları varlıklarını borçlu olduklarını düşündüğü verimli toprakları anaları gibi görüyordu. Bereket tanrıçalarını betimleyen birçok heykel yapmışlardı. Dersimizi burada tamamlıyoruz. Videoda kullandığımız ders notlarına tarihkursu.com sitemizden ulaşabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.